Siyasi hamleleriyle Türkiye son dönemde dünyanın en büyük ülkelerinden biri olmaya başladı. Satrancı Türkiye gibi oynayan başka bir ülke yok. Diğerleri yalan, iftira, sömürge, para ve kaba kuvvetle işini hallederken Türkiye zekice adımlarla hareket ediyor. İşte o hamlelerden biri de Kıbrıs'ta bulunan Kapalı Maraş hamlesi. Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'nde bir bölge var. Burası Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra kapatılıyor. Dünyanın merkezi olarak bilinen bu bölgenin adı Kapalı Maraş bölgesi. Bu bölgeye sadece Türk askerleri girebiliyor. Hayalet şehir olarak bilinen bu bölgenin açılması demek, Kuzey Kıbrıs ve Türkiye için siyasi bir hamle niteliği taşımakta. O kadar büyük değil ama Ayasofya'nın açılması gibi düşünebilirsiniz. Türkiye ve Kuzey Kıbrıs'ın 46 yıldır kapalı olan Kapalı Maraş'ı yeniden açma hamlesine karşı paniğe kapılan Güney Kıbrıs Rum kesimi gelişmeleri takibe aldı. Rum medyası Kapalı Maraş'ın açılması imzaya kaldı başlıklarıyla son gelişmeleri yazdı. Maraş'ın açılmasının imza sürecinde olduğuna dikkat çekilen haberde, Türkiye bu bölgeyi kalkındırmak, limanı olan yeni ve çağdaş bir kent kurmak istiyor. Maraş, Kıbrıs Rumları açısından da bir cazibe olarak kullanılabilir ifadelerine yer verildi. Kuzey Kıbrıs Bakanlar Kurulu'nun bölgenin askeri statüsünü sivile çevirmek ve imza aşamasında olduğuna işaret edilen haberde artık son aşamaya gelindi denildi. Haberlerde Kapalı Maraş'ın bir dönüm noktası olduğuna dikkat çekildi. Maraş'ın açılmaması için Güvenlik Konseyi nezdinde de girişimlerin yapıldığına atıf yapılan haberlerde, bu durumda da Maraş'ın açılmasının engellenemeyeceği kaygısı öne çıkarıldı. Güney Kıbrıs'ta yıllar önce Maraş'ta yaşayan Rumlar, Türk yönetimi altında Kapalı Maraş'a geri dönmek istediklerini söylemişti. 1974'ten bu yana kapalı ve askeri bölge statüsündeki Maraş bölgesi, içinde evlerin, otellerin, okulların ve eğlence mekanlarının olduğu doğanın ele geçirdiği yerleşim yeri tekrardan hayata döndürülmeyi bekliyor. Kuzey Kıbrıs Başbakanı Ersin Tatar, geçtiğimiz aylarda Doğu Akdeniz'de Türk tarafının haklarının gaspı için yoğun çaba içine giren ve onlarla işbirliği yapanların bulunduğuna dikkat çekmişti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı Tatar, politikalarının Kapalı Maraş'ı açarak eski sakinlerine iade etmek olduğunu söylemiş, çalışmaların hız verildiğini açıklamıştı. Doğu Akdeniz geriliminin sürdüğü bu günlerde Yunanistan, Kapalı Maraş'ı açma yönündeki çalışmaları engellemek amacıyla girişimde bulunma kararı aldı. Kıbrıs'ta Türk tarafının Kapalı Maraş'ın açılmasına yönelik başlattığı süreç, bu konuda çözümsüzlükle direten Kıbrıs Rum kesimini uluslararası destek aramaya sevk etti.
Rum haber kaynaklarına göre Güney Kıbrıs Rum Yönetimi lideri Nikos Anastasiadis, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 5 daimi üye ülkenin liderlerine ve Avrupa Birliği'ne Maraş açılımı konusunda Şubat ayında mektup gönderdi. Türkiye'nin sismik araştırma gemisi Oruç Reis'in yapacağı sondaj faaliyetleri kapsamında Doğu Akdeniz'de yeni bir Navtex ilan edilmesi sonrası panikleyen Yunanistan, destekçilerinin arkasına sığınmaya çalışıyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde geçen yıl 18 Haziran'da Bakanlar Kurulu toplantısında 1974'ten bu yana kapalı olan Maraş'ın açılma konusunda adım atılarak uzman ekiple bilimsel envanter çalışması yapılması kararı alınmıştı. Temmuz'da bölgede yapılan ilk envanter çalışmasına Kuzey Kıbrıs Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Özersay da katılırken Başbakan Tatar da bölgede incelemelerde bulunmuştu. Son olarak Türkiye Barolar Birliği tarafından 15 Şubat'ta Maraş'ta hukuki, siyasi ve ekonomik yönleriyle Kapalı Maraş açılımı toplantısı düzenlendi. Toplantıya Türkiye ve Kuzey Kıbrıs'tan üst düzey katılım oldu. Başbakan Tatar, Doğu Akdeniz'de yaşanan son gelişmeler, Kapalı Maraş'ın açılım süreci ve Türkiye temalarıyla ilgili Anadolu Ajansı muhabirine değerlendirmelerde bulunmuştu. Maraş'ın 46 yıldır kapalı olarak bir hayalet şehir haline geldiğini dile getiren Tatar, bu bölgenin açılması konusunda uluslararası hukuka da ters düşmek istemediklerini söylemişti. Ersin Tatar şunları da sözlerine eklemişti. Bizim düşüncemiz oradaki mal ve mülklerin eski sakinlerine iade edilmesi şartıyla Maraş'ın açılmasıdır. Bu Birleşmiş Milletler'in kararına da ters düşmeyecektir. 46 yıldır malına ve mülküne gidemeyenler gidebilecektir. Maraş'ın açılmasından oradaki mal sahipleri memnuniyet duyacaktır. Onlar isterlerse Kuzey Kıbrıs yönetimi altında oradaki mallarını geliştirebilirler, kullanabilirler veya satabilirler. İnanıyorum ki biz bu adımı attıktan sonra orası yavaş yavaş kademeli olarak açılacak ve oradaki ekonomik hayat şekil bulacaktır. Son dönemde çok sayıda Maraş'taki mal ve mülk sahibi Rum ve diğer ülke vatandaşlarının Taşınmaz Mal Komisyonu'na başvuruda bulunduğunu belirten Tatar, şu anda da avukatları aracılığıyla açılma takvimi konusunda temas kurmaya çalıştıklarını ifade etti. Tatar bu saatten sonra artık bunu daha da geciktirmenin anlamı yok dedi. Maraş'ın açılması için kesin bir tarih vermenin zor olduğunun altını çizen Tatar, burada teknik ve hukuki boyutlar olduğunu, Türkiye ile de bunu istişare ettiklerini ve Türkiye'nin de bu konuda kendileriyle aynı düşündüğünü vurguladı. Kıbrıs genelindeki arazinin %30'u ve Kapalı Maraş'ın tamamının Osmanlı döneminden miras kalan vakıf arazileri olduğu biliniyor. Evkaf Genel Müdürü İbrahim Benter, Kapalı Maraş bölgesinin 4500 dönüm civarında olduğunu, bu alanın Lala Mustafa Paşa Vakfı, Abdullah Paşa Vakfı ve Bilal Ağa Vakfı olmak üzere 3 vakfa ait olduğunu söyledi. Benter, Kapalı Maraş'la ilgili şunları da söylemişti.
Lala Mustafa Paşa Kıbrıs'ı fethettikten sonra o bölgedeki arazileri kendi parasıyla satın alarak vakfetmiştir ve 300 yıl bu araziler vakıf arazisi olarak kullanılmıştır. Orada cami ve türbeler var. Fakat İngiliz idaresi döneminde hukuka aykırı bir şekilde bu araziler Rumların ve kilisenin üzerine geçirilmiştir. Aslında Rumlara ve kiliseye mülkiyet hakkı değil, kullanım hakkı verilmiştir. İngilizler de bunu itiraf etmişti. Dolayısıyla Kapalı Maraş %100 vakıf arazisidir. Bizim elimizde bunu ispat eden tüm vakıf senetleri ve İngiliz tapuları var. Ümidimiz Kapalı Maraş'ın kullanıma açılması ve vakıf arazisi olarak kullanılmasıdır. Kuzey Kıbrıs'ın Maraş ya da diğer bir adıyla Varoşa şehri, Güney Kıbrıs Rum yönetimi ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasında tampon bölge oluşturması dolayısıyla alınan kararla kapatıldı. 1974 yılında turizm anlamında önemli bir yer tutan Kıbrıs Maraş bölgesi, üstünde 45 otel, 60 apartman ve 3000 civarında ticari iş yeri bulunduruyordu. Dünyanın ilk 7 yıldızlı otelinin de ilk olarak buraya inşa edildiği iddialar arasında yer alıyor. Kuzey Kıbrıs sınırları içinde yer alan Kapalı Maraş'ta 1974'ten önce 10.000 yataklı 45 otel ve 60 apartman tipi otel bulunuyordu. Şimdilerde ise hayalet şehir olarak anılan Maraş, en parlak olduğu zamanlar nasıl görünüyordu, şimdi nasıl ve hikayesi neydi? Maraş, diğer ismiyle Hayalet Şehir, Mağusa ilçesindeydi ve modern mimarisiyle dünyanın en lüks turizm merkezlerinden biriydi. Kıbrıs'ın gözde bölgelerinden Maraş'ın Yunanca ismi ise Varoşa. Maraş, 13 Ağustos 1974 yılında 2. Kıbrıs Harekatı'yla Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından ele geçirildi. Son anlaşmalarla bölge yerleşim ve iskana kapatıldı. 1974 öncesi Akdeniz'in en ünlü tatil merkezlerinden biri olan Maraş, Kıbrıs'ı ikiye ayıran Yeşil Hat tampon bölgesinde yer alıyor. TSK mensuplarıyla Ordu Evi yanında bulunan kız öğrenci yurdunda kalan öğrenciler dışında içeriye giriş kapatılmış. Yalnızca arazi değeri 100 milyar doları aştığı tahmin edilen şehrin turizm yönündeki yapılanması 1960 yılında başlamıştı. 6,5 kilometre uzunluğundaki deniz kıyısında boydan boya uzanan Maraş'ın 1970'lerde adanın %50'si üzerinde oranda oteli bulunuyordu. Yalnızca bu bölgedeki otel yatak sayısı bugünkü Kuzey Kıbrıs'taki toplam otel yatak sayısına eşit bir kapasiteye sahipti. 45 otel, 60 apartman otel, 3000 civarı büyüklü küçüklü ticari işyeri, 99 eğlence merkezi, 25 müze, 24 sinema ve tiyatro, 21 banka ve 2 spor tesisi bulunuyordu. Şehir genelinde 4469 ev, 143 resmi daire bulunuyordu. Ayrıca 9 kilise, türbe ve mezarlık, 8 okulda şehirde bulunanlar arasındaydı. Bu bölge tek başına özellikle 1973 yılında bütün Kıbrıs'ın turizm sektöründeki toplam gelirinin %53,7'sini sağlıyordu.
Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videoda Doğu Akdeniz'de ve Kıbrıs'ta yaşanan son gelişmeleri aktardık. Benzer videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer kanalımızı ilk defa izliyorsanız abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Çünkü bu kanalda Libya'dan Suriye'ye, Doğu Akdeniz'den Avrupa'ya, Asya'dan Amerika'ya kadar Türkiye'nin elinin ulaştığı her yerde yaşananları anlatıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.